Arkadaşlar, bugünkü videomda sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada size bir şey demek istiyorum.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar, size bir sorum var. Siz neden benim kanalıma abone olmuyorsunuz hiç?
Everything's for sale.
O kadar emek veriyoruz yani arkadaşlar. Neden abone olmuyorsunuz? Hı? Arkadaşlar, ben çok üzülüyorum ama.
Here, Mortis is here.
Evet arkadaşlar. Ya yanlışlıkla ben seçmeyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben yanlışlıkla oyuna girdim. Şöyle girdim arkadaşlar. Şöyle. Ya. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Evet. Arkadaşlar.
Here, Mortis is here.
Güzel şeyler var. Bence tek hesaplaşma iyidir arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, lütfen yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar.
The gift of darkness.
Şuradan bir gelsin. Güzelce aldık arkadaşlar. Şöyle çok iyi.
Bir saniye, bir saniye, hayır ya. Arkadaşlar öldük. Evet, şöyle 6. olduk. Bir kupa verdi.
I am a creature of the night.
Şöyle yeniden oyuna girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. La mavi kardeşim. Arkadaşlar bu arada siz hangi takımlısınız? Yorumlara yazabilirsiniz. Yoruma ben Trabzonsporluyum arkadaşlar. O yüzden yani bildirebilirsiniz hangi takım olduğunuzu. Şöyle arkadaşlar. Dediğim gibi yoruma yazabilirsiniz. Ve aynı zamanda kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle buradan iki topladık. Bir dakika, çok vuruyor arkadaşlar. Burada var. Bir dakika. Allah. Bismillah, bismillah, bismillah. Hayır arkadaşlar ya. Neyse. Şimdi oldu. Alt kupa verdi. Şimdi bir şeyle oynayalım arkadaşlar.
Check out my headshot.
Şöyle.
Ready for pain?
Evet arkadaşlar.
Brawn and
Şöyle. Kimse gelmesin. Buradaki bir sataşalım. Ondan önce de şu kutuyu alalım. <laughs> Ya. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bak şuradaki bir çok güzel.
No way!
Lan! Güzel. Şu 2 artı 2 5 eder. O sıkıntı. Tam herkes alıyor, baksanıza arkadaşlar. Bir de hasar veriyor. Arkadaşlar, gördünüz mü? Orada da Draco varmış. Şöyle arkadaşlar.
Brawn and beauty.
Brock'la oynayalım.
Boombox groove.
Bot the boombox.
Boombox groove.
Şaka my headshot. This is too easy.
Let's go. You gotta be kidding.
Şöyle ölmeyelim. Dikkat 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 dikkat. Dikkat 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 dikkat. Hayır ya. Hayır. Olamaz. 3 eksi verdi. Brock'la bir daha oynayalım.
Level up.
This time level up. Evet arkadaşlar. O rakiplerimiz biraz güçlü. Gray, Hank, Eve falan var. Şöyle. İstanbul eyvallah. İstanbul eyvallah.
Ooh, you got destroyed.
Nerede birisi yok mu? Arkadaşlar şöyle. Aldık buradaki yükümüzü. Arkadaşlar nasılsa gittikçe güçleniyoruz. Şöyle. Evet. Bayağı güçlenmeye başladık. Şimdi adamlara sataşabiliriz. Şöyle aldık. Çok. Alırım. Şimdi 10 yüklü bir adamım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle.
Ve görevimiz de tamamlandı. Ulan bir güzel var ya. Hiç yakıştıramadım. Arkadaşlar şimdi hangi karakterlerle oynayalım? Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Hangi karakterlerle oynayayım yorumlara yazın. Arkadaşlar böyle bu kadar karakterimiz var. Evet. Edgar diyenler abone olsun. Nani diyenler beğeni yapsın. Ve Colette diyenler de yorum yapsın arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.